Yeraltı suları. Dünyanın yüzeyinde gördüğümüz denizler, göller ve nehirlerin dışında, toprağın altında da büyük bir su dünyası vardır. Bu suya yeraltı suyu denir. Yağmur ve kar suları toprağa sızarak çatlaklardan, kum ve çakıl tabakalarından aşağıya doğru ilerler. Toprağın altında suyu tutan bu bölgeler akifer olarak adlandırılır. Kuyular aracılığıyla insanların kullanımına açılır. İçme suyu, tarım sulaması ve sanayi için kullandığımız suyun büyük bir bölümü aslında yer altından gelir. Yeraltı suları doğal bir filtreleme sürecinden geçtiği için genellikle yüzey sularına göre daha temizdir. Ancak bu değerli kaynağın tükenmemesi için dikkatli olmamız gerekir. Aşırı kuyu açmak, kontrolsüz sulama yapmak ve kimyasal atıklarla toprağı kirletmek yeraltı sularını hızla azaltır. Yeraltı sularının yenilenmesi çok uzun yıllar aldığı için korunması oldukça önemlidir. Kısacası, yeraltı suları doğanın bize sessizce sunduğu bir hazinedir. Doğru kullanıldığında hayatın devamı için vazgeçilmez bir kaynaktır.